Nice güzel günler arasında bu sahneler anı olur, lise biter. Evde, sokakta, okulda edindiği eğitimle genç insan kendisini üniversitenin eşiğinde buluverir. Üniversite bu. Bu kapıdan içeri adım atmak herkese nasip olmaz. Sözü bu konuda uzmanlaşmış genç bir arkadaşıma bırakıyorum. Gel kardeşim.
Bizim köyün ilkokulu bitirdim. Babam ille de bu çocuk doktor olacak diye tutturdu. Beni nahiyedeki ortaokula yazdırdı. Köyden gide gele ortaokulu 5 yılda başarıyla bitirdim. Artık bulanısı gibi okumaktayım. Adımı da yanlışsız yazmaktayım. Beni köyce kasabadaki liseye yazdırdılar. Gerçi İngiliz dersine dilmezlik öğretmeni, matematik dersine de okulun muhasebecisi giriyordu. Ama olsun. Maksat istikbal kurtulsun hani. Liseyi de 5 yılda başarıyla bitirdim. Tekmil köylü bayram ediyor. Danganda dangak, danganda dangak, danganda dangak. Bana da bir güven geldi. O güvenle üniversite sınavlarına girdim. Ana! Girmem 2.80 yatmam bir oldu. Yetenekten batmışım. Baba, aman oğlum yat. Karpuz kavun da yata yata olgunlaşır dedi. O yıl olgunlaştım. Ertesi yıl bir hamle daha yaptım. Bu defa da kapaklanıp kaldım. Kendime güvenim biraz sarsır gibi olmuştu. Ama ne yapayım? Daha ertesi yıl bir daha girdim. Allah! Kazanmışım. Ve lakin bu başarımı bir işe yaramadı. Neden derseniz, hemşire okulunu kazandım. Daha ertesi yıl bir daha. Ah! Bir daha. Ah! Tam teşekkür üniversite raporuyla sabit artık. Yeteneksizin biriyim. Daha ne? Bıraktım ucunu. Ve lakin bu üniversite sınavı bitmiyor kardeşim. Gözlerimi kapadığımı sorgu sual başlıyor.
Söyle.
Söyleyeyim.
Kahve fincanı kulpu sağda mıdır solda mı?
Ana!
Söyle.
Peki.
Tereyağından kıl çevirip arkadaş nasıl icat etti?
O ne be?
Söyle.
Baş.
Aksak diyoruz hangi ayağı saktı?
Uy.
Söyle.
Baş.
Namık Kemal yatarken sakalını yorganın altına mı alırdı, üstüne mi sererdi?
Vay ana! Çıldıracağım yahu! Çıldırıyorum derken, üzeriniz afiyet çıldırdım. Doktor olacağım derken, doktorluk oldum. Ben sizlere başarılar diliyorum arkadaşlar. Şapkamı rica edeyim.